Şimdi evde okursan da, mesela sen şimdi Allah Resulü'nün yanında mısın? Buradan bir salavat-ı şerife getirsen onun haberi olur mu? Nasıl olur? Çünkü insanda melek çok. Ama 5 tane melek muhakkak var. 2 tanesi sağında solunda, 2 tanesi ön ve arkanda, bir tanesinde salavat-ı şerifeye müekkel melek. O bazıları sağ elin içinde, bazıları sağ dizde diyor. Salavat-ı şerifeyi getirdin mi o melek hemen haber veriyor. Öyle hadis. Efendim, o da onu kabul ediyor ve sana iade ediyor bunu. Neyse, onun için burada da okumuşsun, filan yerde, filan yerde, nerede okursan o hemen gidiyor, değil mi? Şimdi mezarlığın yanına gittin. Zahire göre orada hiçbir şey yok. Değil mi? Ama ruh bundan haberdar oluyor. Nasıl oluyor? Onu bilmem. O bir alem. O bir alem. Evet. Şimdi Allah Resulü efendim ilk harp ne harbiydi?
Bedir.
He?
Bedir.
Bedir Harbi'nden sonra 70 tane kefere öldü, bir çukura attılar. Efendimiz tabi komşuları olduğu için hepsini biliyor. Gitti başlarında filanca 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 dedi. Benim size söylediklerimizi hak buldunuz mu dedi. Ben dedi onları hak buldum dedi. Arkasında da Ömer Efendimiz, Ya Resulullah dedi, onlar ölmüş. Nasıl cevap verir dedi. Evet dedi. Onlar senden daha iyi duyuyor ama cevap veremezler dedi. Demek duyuyormuş. Ama nasıl duyuyor onu ben mahiyetini bilemem. Onun için haberdar olurlar. Allah için mekan ve zaman yok.
Şöyle inanıyoruz ki imanla ölenler illiğine gider ruhları. İmansız gidenler siccine gider. Allah onlara hemen haber verir. Kabir ziyaretlerinde de, diğer durumlarda da başında okursan da efendim daha iyi olur ama ayak ucundan okumak lazım. Çünkü adam kalkınca ayaklarının üzerine kalkar böyle. Onun yüzü karşıdadır. Böyle okunursa iyi olur. Oldu mu?